Hadi anlat anlat der gibi böyle izliyorsun onu. Sadece sizin ona güvenmeniz değil, onun da size güvenmesi lazım. E ne iş yaptınız anlatın bakalım falan. Üslup. Kendini yabancı hissetmek çok kötüdür yani. Çünkü artık ne anlatacağını da unutur. Karşıda bir insan oturuyor, böyle kafanı kaldırıp ona sanki adeta sadece konuşarak iletişim olmaz. Zıtlıklar insanları iter. Söylendiği gibi çekmez. Herkese merhaba sevgili dostlar. Ben Adil Yıldırım. Bugünkü konumuz danışmanlıkta uyum sağlama ve ilişki kurma aşaması. Bunu da dersler halinde size anlatacağım. Uyum sağlama ve ilişki kurma aşaması. Çünkü bir seans esnasında siz bu uyumu sağlayamadığınız ve bu ilişkiyi kuramadığınız durumda aslında her iki taraf da iyi niyetli olsa bile hiçbir işe yaramaz. Yani iyi niyet yetmez. Hatta ünlü İtalyan şair Dante'nin güzel bir sözü vardır. Cehenneme giden yol iyi niyet taşlarıyla döşenmiştir der. Yani iyi niyet bazen kötü sonuçlar verebilir. Onun için yetmez, yeterli değildir. Uyum sağlamanız ve ilişki kurmanız lazım. Danışan size güvenecek. Güven ilişkisi kurulacak ve çift taraflıdır bu güven ilişkisi. Sadece sizin ona güvenmeniz değil, onun da size güvenmesi lazım. Sadece onun size güvenmesi değil, sizin de ona güvenmeniz lazım. İki taraflı. Bu güven de karşılıklı. Şimdi danışmanlıkta dünyaca ünlü isimler vardır bir takım. İnsanların hayatıyla ilgili kararlar verirken danıştıkları, fikir aldıkları isimler vardır. Amerikalı, İngiliz bir sürü global çok ünlü isimler vardır. Bu isimler, bu, bu önemli e, ilişki ve evlilik danışmanlarının en büyük özelliği konuşma sanatına hakim olmalarıdır. Yani çok detaylı olarak konuşup karşılarındaki danışanı etkileyebilme, onu doğru şekilde yönlendirme özelliklerine sahip olmalarıdır. Çünkü iletişim kurmak için burada dedik yani uyum sağlama ve ilişki kurma aşaması. Bu uyum sağlayabilmek için öncelikle iletişimi sağlıklı kurmaları gerekir. Yani konuşmak. Fakat sadece uyum sağlarken sadece konuşarak iletişim olmaz. Neden bahsettiğimi şöyle anlatmaya çalışayım size. Karşınıza bir danışan geldiği zaman eğer sizin vücut hareketleriniz, sizin beden diliniz, sizin bakışlarınız, sizin boyun hareketleriniz ona göre çok irrite edici bir durumdaysa, onu rahatsız eden bir seviyedeyse size uyum sağlayamaz. Kendini bir yabancı gibi hisseder ve bir seans esnasında bir danışanın kendini yabancı hissetmesinden daha kötü bir olay olamaz. Kendini yabancı hissetmek çok kötüdür yani. Çünkü artık ne anlatacağını da unutur. Sizinle ne paylaşması gerektiğini de unutur yani. Berbat bir deneyim. Şu açıdan bakın şöyle özellikle gösteriyorum. Dinlemek mesela çok sakıncalıdır. Karşıda bir insan oturuyor, böyle kafanı kaldırıp ona sanki adeta yukarıdan bakar gibi dinliyorsun.
Hiçbir şekilde kendini anlatıma veremez. Anlatım yapacak size. Siz de yardımcı olacaksınız. Anlatması lazım ama anlatamaz. Neden anlatamaz? Çünkü insan psikolojisinde karşısındaki insanın ona yukarıdan baktığını, kendisine yukarıdan baktığını hissetmesi anlatımı keser, böler. Neden? Uyum sağlayamıyor. Uyum sağlayamadığı bir insanla ilişki kuramaz ve güven ilişkisi telkin edemez. Güvenemez yani. Kendine yukarıdan bakan biri, hadi anlat anlat der gibi böyle izliyorsun onu. Böyle danışmanlık olmaz yani, yukarıdan böyle. Evet, neydi ne, neydi sıkıntınız? Hadi söyleyin bakalım, ben yardım edeceğim. Böyle olmaz. Herhangi bir doktoru düşünün. Bir sebeple gittiğiniz bir doktor. İçeri girdiğiniz zaman size yaklaşımı kaba, ilgisiz ve son derece kötü olduğunda problemlerinizi, sağlık problemlerinizi onunla paylaşmak istemezsiniz. Bir iş görüşmesine gittiğinizi düşünün. İnsan kaynakları müdürü sizi işe alacak ama o kadar böyle aşağılar bir şekilde sizi dinliyor ki e ne iş yaptınız anlatın bakalım falan. Üslup. O güven ilişkisini kuramazsınız. Hatta artık orada çalışmak istemezsiniz yani. Çünkü o insan kaynakları müdürü de orada karşınızda otururken aslında o şirketi temsil ediyor. Onun farkında değil ama büyük bir sorumluluğu var. Çünkü siz onu tanıyorsunuz. Şirket on, sizin için o adam, o kadın. Şirket ondan ibaret yani. Onu temsil ediyor ama böyle saçma sapan yukarıdan bakıyor size falan. Şimdi seansta beden diliniz çok önemli. Danışanla karşılıklı otururken beden diliniz onunla çok uyumlu olmalı. Uyum sağlamanın en büyük konularından biri budur. Bedensel olarak simetrik hareketler uyumu sağlar. Ne demek bu? İlk öncelikle seansın başlarından itibaren onun el hareketlerine çok dikkat etmeniz lazım. Bedenini nasıl kullanıyor? Beden dili analizini yapmanız lazım. Bilimsel çalışmalar ve deneyler göstermiştir ki sürekli şu hareketi yapan, karşınızda anlatırken şöyle bir anlatım yapan bir insanı dinlerken bir süre sonra o bunu yapıyor sürekli, siz yapmıyorsunuz. Bir süre sonra siz de dinlerken şunu yapmaya başladığınızda bir uyumluluk yasası devreye girer. Aa, bana benzer birisi diye düşünmeye başlar bilinçaltında. Bak o da benim gibi davranıyor. Kendine yakın hissetmek biraz budur. Benzer bedensel hareketler yakınlık hissi doğurur. Bu da uyum sağlar. Uyum sağlama aşamasını hızlandırır. Sürekli olarak size baktığı zaman şöyle bir kafa hareketi yapıyorsa eğer seansta, şu şekilde bir boyun hareketiyle size böyle bir hafif profilden bakıyorsa ve siz bir süre sonra hemen aynen aynı anda değil ama bir üç beş dakika bekleyip siz de böyle bakmaya başladığınızda kendini yakın hisseder. Çünkü benzer bir bedensel coğrafyanız var. Benzer bir bedensel diliniz var. İnsanlar arasındaki uyum budur. Zıtlıklar insanları iter. Söylendiği gibi çekmez. Bu tamamen bir hurafe. İnsanları benzerlikler çeker. Kendine benzer gördüğünü, kendine benzer bulduğunu, beden hareketleri, bakışlar, davranışlar, kafa yapısı, konuşmalarda benzer olduğunu düşündüğü insana gider.
Ona kendini anlatmak ister. Biz burada tabii ki danışmanlıktan bahsediyoruz yani. Bu danışmanlık hizmetinde benzerlikleri rahatlıkla uyum sağlama aşaması için benzerlikleri tespit edebilirsiniz. Benzer davranabilirsiniz. Seans içerisinde bunu yapabilirsiniz. Bu bir aldatmaca değildir. O insanın daha çok güvende, kendini güvende hissetmesi iyi bir şey. Çünkü size daha rahat problemlerini anlatacak. Zaten amaç bu değil mi? Bunun için geliyor. Ne kadar kendini rahat hissederse güvende, size o kadar dertlerini anlatacak bu insan. Amaç bu. Bunun için yapıyoruz bu mesleği yani tamamıyla. Benzerlikler de kulağıyla oynaması mesela. Bakıyorsun seans esnasında sürekli sol kulağını böyle kaşıyor. Yine iki üç dakika bekliyorsun. Sen de danışman olarak böyle bir şey yapıyorsun ya. Sanki benim de kulağım kaşınıyor gibi. Bir anda kendini daha uyumlu hisseder size. Ceketiyle oynuyor sürekli. Oturduğu yerde şöyle bir hareket ediyor. Ceketiyle oynuyor. Bir süre sonra üç beş dakika sonra siz de yaptınız aynısını. Uyum sağlamayı kolaylaştırır. Dikkat ederseniz buradaki konu şu. Sadece söylemler etkili değildir. Güzel konuşmak güzel bir şey. Büyük bir sanat ama beden dilini de konuşturmanız lazım. Yani işte burada güvendesiniz, ben sizi dinleyeceğim, bütün dikkatim sizde, yardımcı olmaya çalışacağım diyorsunuz. Bunların hepsi güzel sözler. Ama beden diliyle de böyle subliminal olarak farkında olmadan bazı işaretler verirseniz ona, benzer beden dilini ortaya koyarsanız muazzam derecede etkili bir seansa başlamış olursunuz. Önümüzdeki derste görüşmek üzere.
Türkiye'nin uzaktan eğitim merkezi.